Evet, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bugün yeni bir dersimize geçtik. 6. dersimize. Faslun fil muzaaf. Bu dersimiz muzaaftan bahsedecek. Mudaaf yani katlanmış, tamam mı? Katlanmış, ard arda gelmiş. Bu manalara gelir. Yani şedde gibi ama şedde bunun bir parçasıdır. Tamamen şedde değildir. Evet, ne dedik? Ve yuqalu lehul asam. Muzaafa asam da denilir. Yani sağır. Şundan dolayı muzaaf böyle çok şiddetle söylenir. Şiddeti zaten diyor, şiddetli söylendiği için. Aynı şekilde sağır olan birisine de bir şey anlatırken böyle çok böyle şiddetli anlatmaya çalışırsın. Bundan dolayı. Ve huve minel-thülâthîl mücerred vel mezide fihi. Sülasi mücerred ve mezide fihi de mâ kâne aynuhu ve lâmuhu min cinsi vahidin. Ayn ve lam fiili aynı cinsten olur. Aynı harf olur. Ne gibi? Radde gibi, a'adde gibi. Çünkü fe inne aslahuma radede ve a'dededir. Fe uskent dalül ula, birinci dal sakin edildi ve udricet fissani ve ikinciye girdirildi. Bitti. Ve mine ruba'il mücerred, sülasiyi anlattık. Rubaide ise mâ kâne fa'uhu, fa, biliyorsunuz rubaide dört tane fiil vardır. Fa fiil, ayn fiil, lamul ule, lamus sani. Fa fiil ile lamul ule aynı cinsten olur diyor. Lamul ule min cinsi vahidin. Ve kezalike aynuhu ve ayn fiili de, yani şu ile şu da aynı cinsten olur, tamam mı? Şu ikisi şu ikisi aynı olur diyor arkadaşlar. Ve lam husn min cinsi vahidin. Ne gibi? Ve yuqallehu'l mutabak ve buna mutabak denir. Arda arda gelen, peyderpey gelen. Ne gibi? Zelzele. Mesela zelzele bakın fa fiil, ayn fiil, lam fiil ve lamusani. Bakın şu ikisi aynı olmuş. Şu ikisi de aynı olmuş. O zaman bu da muzaftır. Zilzalen. Evet, bitti. Şimdi arkadaşlar bu fasıldan sonra mu'tel konusu gelecek. Yani illetliler konusu. Diyor ki yazar, şöyle bir soru geldi akla. Kardeşim diyor, sen neden böyle hani ikisini arda arda getirdin? Önce muzafı sonra mu'teli getirdin. Yani bir alakam var acaba aralarında? Diyor ve innem ulhikal mudafi bil mu'tellet. Muzaftan hemen sonra mu'telleri getireceğim. Hani muzaf mu'tellerden önce getirildi. Çünkü li'enne harfe tad'if, harfe tad'if bu li'enne muzafle mu'teller arasında, illetler arasında bir bağlantının sebebiyetini söylemeye çalışıyor bize. Diyor çünkü tazayifte, tamam mı? Yani muzafta yelhakul ibdal. Bazen bedel olabilir. Değişebilir yani. Ne gibi? Çekalhim emleytu. Bakın normalde aslı emleltudur. Emleltu. İkinci lamı biz ağır geldiği için y'ye çevirmişiz. Daha rahat olduğu için emleytu olmuş. Bakın ibdal var.
Vel hasfu. Aynı şekilde muzaafa hazıf da olabilir. Bazen muzaafta hasfe de gidebilir. O muzaf yapılan harf. Ne gibi? Kema kalu mestu. Mestu dedikleri gibi veya mistu. Aslı nedir aslı? Mesistudur. Veya ziltu, zaliltudur aslı. Ama ziltu diyebilirler. Yani o harfi tadaifi, şeddeli yapılacak harfi hasfe götürmüşler. Götürebilirler. O zaman illetler ile muzafın iki ortak noktasını ortaya koydu musannıf. Bir fethel fai, şu ma'yı ve za'yı fethalı okuyabilirsin, kesreli de okuyabilirsin. Ve ahastu veya başka bir örnek vermek gerekirse ahastu, ahastu da diyebilirsin. Aslı ahsestudur. Ahsestu hissettim manasında. Ne gibi? Mesistu, zaliltu, ahsestu. Vel mudaaf, bu da ayrıca ekstra olarak muzaaf yelhakul idgam. Şimdi bu şeyi neden mutellerle aynı şeye getirdiğini söyledi. Şimdi size başka bir şey söylüyor musannıf. Diyor ki muzaaf yelhakul idgam. Kardeşim muzaafta idgam olur. İdgam şedde de demek. Şedde yani. Muzaafta şedde olur. Ve huve idgam da en tuskinel evvelu birinci harf sakin olur. Ve tudrice fisani ikinci aynı cinsten olan harfe girdirilir. İdrac edilir. Ve yusammel evvelu o birinci sakin olan harfe mudgam deriz. Ve sani ikinci girdirilen harfe de mudgam fihi deriz. Ve zâlike vacibun. Bu da şu durumlarda vaciptir. Medde yemuddu da vaciptir. Aslı medededir. Tamam mı? Yemdududur. Burada ikisi aynı cinsten müteharrik olduğu için birincisini sakin, ikincisine gideceksin kardeşim. Ve a'adde ya'iddu. Ve enqadde yenqaddu ve a'tedde ya'teddu ve esvedde yesveddu ve esvedde yesveddu ve esta'adde yesta'iddu. Bu vezinlerde otmane etmayinnu ve temedde yetemeddu. Bu vezinlerde idgam yapmak yani şedde yapmak vaciptir kardeşim. Bunu söylüyor. Ve kezalike hâzihil ef'alu aynı şekilde bu saydığımız vezinler İze benetehel mef'ul binai meçhul yaptığın zaman da idgam vaciptir. Şedde vaciptir bunlarda. Ne gibi? Mudde. Aslı mudidedir. Yumeddu, yumdedudur aslı. Ve keza nazairu ve bunun gibiler. Ve fi nahvi meddin masdaran ya da masdarlarda da bu yapmak zorundasın. Ve kezalike evet. Aynı şekilde idgam vaciptir. Yani şedde yapmak zorundasın. İze ittasale bil fi'li fiile ittisal ederse, fiile yapışırsa ne? Elifu zamir. Zamir olan elif yapışırsa. Ev vav veya vavuhu. Bakın şu hu şuca dönüyor. Şuca dönüyor. Yani zamir olan vav. Ev ya'uhu veya zamir olan ye yapışırsa yine de idgam yapmak vaciptir. Bakın örnek vermiş. Mudda, muddu, muddi. Gördüğünüz gibi. Mudda. Bunların hepsini örnek vermiş. Muddi. Bakın vav, ye hepsi yapışmış. Mudda. Umdudne.
Hı. Evet, bu burada yapışmamış bunlardan bir tanesi. Onun için vacip değildir burada. Ve mumteni'un ve idgam yapmak kesinlikle yasaktır. Olmaması gerekir. Yapılamaz. Nerede? Finahi mededine. Mededine gibi örneklerde. Yani birinci harf müteharrik, ikincisi sakin olursa idgam yapılamaz. Tam vacibin aksine. Vacipteki şartımız neydi arkadaşlar? Evet doğru. Birinci sakin, ikincisi müteharrik. Aynı şekilde mümteni olan idgam da birincisi müteharrik, ikincisi sakin olursa kesinlikle olmaz. Mededina bakın birincisi müteharrik, ikincisi sakin. Ve caizun ve idgamın caiz olduğu yerler vardır. O da اِذَا دَخَلَ el cazimu, bir fiile müfred fiile cazime girerse. Fe in kâne meksurel ayni yefirru gibi. Bakın bir örnek yefirru. Görüyoruz değil mi? Evet. Yefirru. Buna bir cazime girelim. Bakın ayn fiili nedir? Kesralıdır. Ne yapalım? Lem yefir. Lem yefir. Böyle olacak. Ev meftuhan ki ya'addu fetekulu lem yefirra. İstersen lem yefirra dersin. Yefirri ve yefirra fark etmez. Hareke önemli değildir. Söyleyecek onun nedenini de. İstersen de bakın caiz olduğu için idgamlı getirirsin. Bir fek idgami. İstersen de lem yefri dersin. Lem yefrir. İdgamsız da getirebilirsin. İdgamlı da getirebilirsin. Aynı zamanda idgamlı getirdiğinde meftuhan ke ya'addu fetekul lem yefirra ve lem ya'adda bi fethil lami, şuradaki lam fiilini fethalı okuyabilirsin veya kesreli okuyabilirsin. Tamam mı? Veya ya'adda da bakın burada da meksurul ayne ev meftuhan. Burada ayn fiili meftuh olduğu için aynı şekilde lam fiili kesreli okuyabilirsin, fethalı okuyabilirsin. Lem ve lem yefirra böyle diyebilirsin arkadaşlar. Yani kısaca şunu söylemek istiyor. Şeddeli harflere cazime girdirildiğinde bunun bir şartı vardır. İsterseniz idgamlı okursunuz, isterseniz idgamlı okumazsınız. İdgamlı okuduğunuzda da normalde bunu hangi harekeyle harekelendireceksiniz lam fiili? Diyor hangi harekeyle harekelendirileceğiniz ayn fiile bağlıdır diyor. Ayn fiilin harekesi kesre ise veya lem ya'adda veya fethaysa, tamam mı arkadaşlar?
Bu durumda isterseniz lamul fiili fethalı okuyabilirsiniz, isterseniz de kesreli okuyabilirsiniz diyor. Bakın buraya kadar bir fekkil idgami. İstersen de lem yefrir yem ya'dat de idgamsız. Bir fekkil idgam, idgam çözerekten. Ve hakeze aynı şekilde hukmu lem yakşa'irra ve lem yahmarra ve lem yahmarra. Bu şekilde de mezud-i fiiller, bu vezinler de bu hüküme tabidir. Cazimeler girdiğinde biz idgamlı da okuyabiliriz, idgamsız da okuyabiliriz. Ama idgamlı okuduğumuzda idgamlı harfin harekesi aynı fiile bağlıdır. Kesreli veya fethalıysa aynı fiil, o zaman lam fiilini de istersek kesralı, istersek fethalı yaparız. Evet, şurada bir önemli bir şey söyleyecek bize. Ve in kâne l'aynu mazmumen. Dedik ki fe in kâne meksurel ayni. Ayn fiili meksur olursa veya meftuh olursa. Peki diyor ve in kâne l'aynu mazmumen. Ayn fiili ötreli olursa, zammeli olursa bu durumda feyecuzu el harekatu thelâthu ma'al idgami ve fekki. Bu durumda idgamlı yapılan harfte 3 hareke caizdir. İstersen de idgam yapmazsın diyor. Ne gibi? Fetekulu lem yemuddu. Şimdi arkadaşlar yemuddu. Bu idgamlı bir fiil değil midir? Evet. Cazime girdir kardeşim. Ne oldu? Cazime girdirdik. Bakın istersek idgamlı söyleyebiliriz. İdgamlı söyleyeceğimizde bu idgamın harekesi ne olur? Diyor ki isterse ötreli olur. Kesralı olur, fethalı olur. Çünkü ayn fiilimiz dammelidir. Ayn fiili zammeli olduğu için şu lamul fiilde bize 3 harekeyle okuma olanağı sağlıyor. Tabii bu idgamlı yaptığımızda. İstersek de fetekulu lem yemuddu, lem yemuddu di de diyebiliriz. Bir hareket dali. Dalın 3 harekesiyle. Ve lem yemdud veya lem yemdud dersin. Kardeşim ben uğraşmak istemiyorum. Hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Otomatikmen şu idgamı çözeceğim. Olduğu gibi kalsın aslı üzerine. Böyle de diyebilirsin tabii ki. Bu da bir müsamahaydı. Ve hakezel hükmül emri. Emirde de böyledir arkadaşlar. Yani cazimelerdeki olan hüküm emirde de geçerlidir. Firra firri diyebilirsin. Veya addi adda diyebilirsin. Çünkü ayn fiilin harekesi fethalı veya kesreli olursa lam fiili fethalı veya kesreli okuyabilirsin. Bir kesreli lam fetha. Ya da istersen ifrir i'dat dersin. İfrir i'dat yani bir fekir idgam, idgamı idgamsız okuyabilirsin. Veya ve muddu dide bir hareket dali, dalı 3 hareketle okuyabilirsin. Çünkü burada ayn fiil Zammelidir. Zammeli olduğunda lamul fiili hem hem fetha hem kesra hem zammeli okuyabilirsin. Ve umdud ya da istersen de kardeşim yok ben uğraşmak istemiyorum. Emiri olduğu gibi aslı gibi söylemek istiyorum. O zaman umdut unsur gibi söyleyebilirsin kardeşim. Ve tekulu fil ismil faili. Peki muzaafta ismi failde nasıl denilir? Diyor ki ismi failde madun denilir. Aslı madidundur. Madidundur. İki tane müteharrik aynı cinsten harf arda arda gelmesi ağırdır. O zaman biz idgam yapalım. Madun olsun. Madun, madani, madune, maddetun, maddetani, madatun ve mevadun. Bu şekilde bu da gayri salimdir. Vel mef'ulü minhu. Peki mef'ul nasıl yaparsın? Diyor ki mef'ulde idgam midgam aramayız. İdgamı çok kurcalamayız. Olduğu gibi salim bir fiilmiş gibi gelir. Muzaaf salim olmadığı halde mef'ulü salim bir fiilmiş gibi gelir ve deriz ki memdudun deriz. Ne gibi? Tıpkı mensurun gibi. Tamam mı arkadaşlar? Cezakumullahu hayran kesira. İnşallah yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Faslun fil mu'tede duralım. Her türlü sorularınız falan olursa lütfen çekinmeyin, sorun. Bir de dediğim gibi arkadaşlar çok fazla asıllara kafayı takmayın. Sadece musannıfın metne sadık kalın yeterlidir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.